Merhabalar, Simurg Online Eğitim'e hoş geldiniz. Bugün sizinle LGS genel soru çözümü yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuzla başlayalım o zaman. Birinci sorumuz on the phone ünitesine ait. İlk önce bizden sorunun ne istediğine bakmamız gerekiyor. Which one is related to the definition below? Aşağıdaki tanımdan bizde tanımdaki kelime hangisidir diye bir soru sormuş bize. Şimdi bakalım, ilk önce tanımı okumamız gerekiyor. To wait on the phone for a short time. Ne diyor? Kısa zamanlık ya da kısa zaman için beklemek. Yani kısaca beklemek. Telefonda kısaca beklemek hangi kelimedir diye bize sormuş. Hemen bakıyoruz birinci kelimeye. Hang up. Ne demekti hang up? Telefonu kapatmak demek arkadaşlar. Demek ki cevabımız bu değil. Hold on. Hold on ne demekti? Kısa bir süre telefonda beklemek. O zaman cevabımız hold on. Tabii ki diğer kelimelere de bakmak istiyorum. Çünkü on the phone ünitesini sizinle tekrar etmiş olacağız bu sayede. Make a call ne demekti? Telefon konuşması yapmak, arama yapmak. Pick up ise ne demekti? Telefonu açmak demekti arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim o zaman. Bu sorumuzda genellikle neyle alakalı arkadaşlar? In the kitchen ünitesiyle alakalı containers and quantities dediğimiz konunun parçaları bunlar. İlk önce bakalım bizden ne istiyor tam olarak. Wow, the cake looks delicious. Can you give me blah blah blah. Ne demiş? Kek harika görünüyor. Harika görünüyor. Bana birazcık verir misin, değil mi? O kekten bir dilim, bir parça verir misin? Ne arayacağım burada? Parça kelimesini arayacağım. Çünkü kek parçası istenir, dilimi istenen bir şeydir. Şimdi bakalım birincide ne demiş? A cup of. A cup of ne demek arkadaşlar? A cup of bir fincan demek. Genellikle yemek tarifi verirken ne diyoruz? A cup of water. A cup of milk. Bir fincan süt diyoruz. Keke uygun mu? Kek dediğim burada pardon pasta. Pastaya uygun mu? A cup of? Hayır, değil. O zaman cevabımız A değil. A bunch of kelimesine gelelim. A bunch of ne demekti? Buket, demet, salkım demekti. Yine burada bakıyoruz. Bir salkım pasta verir misin bana? Olur mu? Olmaz.
O zaman cevabımız bu değil. Bu arada bunch of'un kullanımını da verelim. Genellikle bunch of flowers'la kullanılır. Bunch of grapes'le kullanılır arkadaşlar. Sonraki kelimeye bakalım. A dozen of. Tamamen Türkçe'ye çok benzeyen bir kelime. A dozen of bir düzine. Bir düzine pasta verebilir misin? Böyle bir şey olamaz değil mi arkadaşlar? Bunu da siliyoruz. A piece of kelimesine gelelim. A piece of ne demek? Bir parça demek. Bir dilim, bir parça. Mesela a piece of cake. Bir parça, bir dilim pasta. A piece of pizza. Bir dilim pizza anlamına geliyor. Aradığımız kelimeyi bulduk arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Bakalım diğer sorumuz. Ya güzel arkadaşlar. TEOG'da çıkmış. Yani TEOG 2006-2017 yılında çıkmış bir soru karşımızda. Bakalım çok mu zor sormuşlar, bizi çok mu zorlamışlar? Korkmamız gereken kadar zor muymuş bu sınavlar? Hemen bakıyoruz. Bizden ne istemiş olabilir? İnceliyorum soruyu. Bir tane resim vermiş, görsel vermiş. Bla bla demiş, soru işareti vermiş. Demek ki bana burada soru soruyor. Yani bu arkadaş bunlara soru soruyor. Hangi soruyu sorduğunu bulmamızı istemiş. Hemen bunları okumamız, cevapları okumamız gerekiyor. They never lie to you. Onlar asla yalan söylemezler. Lie to ne demekti? Yalan söylemek demekti. Onlar asla yalan söylemezler. Güzel. They are like our brothers and sisters. Onlar bizim erkek kardeşimiz ve kız kardeşimiz gibiler. Kardeşimiz gibiler demiş. Güzel. Arkadaşlar, buradaki like'ı da yeri gelmişken hatırlatayım. Kendisinden önce like, to be alırsa, yani am is are alırsa gibi anlamı veriyordu. Ne diyor? Erkek kardeş ve kız kardeş gibiler onlar diyorduk. Yeri gelmişken hatırlattık. Şöyle not olarak düşelim. They always back you up. Onlar genellikle de bizi desteklerler. Acaba bunun sorusu ne olabilir diye düşünüyoruz şimdi. Değil mi? Burada bu arada yeri gelmişken yine back up kelimesini gösterelim. Back up desteklemek demek ya. Eş anlamlısı da vardı. Yine ünitemizde geçiyordu. Support. Desteklemek. Bunların eş anlamlarını bilmek her zaman bize avantaj sağlar arkadaşlar. Kelimeleri eş anlamlarıyla öğrenebilirsiniz. Size küçük bir tavsiye. Şimdi bakalım bu cevapların sorusu hangisi olabilir? Şimdi okuduğum zaman bunları nerede, yeri, nerede diye bir bana soru sorması için nerede, işte Ankara'da, nerede odada, nerede şurada diye cevap vermem gerekir. Yani yer ismi vermem gerekir. Bu üç tane cümlede de yer ismi yok arkadaşlar. O nedenle hiç okumadan bunu eliyorum.
Bu birinci yöntem. Bu şekilde de eleme yapabiliyorum. En azından %50'ye çıkartmamı sağlıyor şansımı. Ondan sonra buradaki where de olmuyor. Neden? Çünkü burada yer ismi ile alakalı bir şey geçmemiş. D şıkkını da eledim. Şansım ne oldu? %50, %50 oldu. Değil mi? Şimdi okuyorum. But gayet uygun. What do you think about true friends? Samimi arkadaşlar hakkında ne düşünüyorsun? Ne demiş burada? Onlar asla, asla yalan söylemezler. Erkek kardeş kız kardeş gibidirler. Birbirlerini desteklerler. Cevabımız bu değil mi arkadaşlar? Cevabımız kendiliğinden çıktı. Alttakine de bakalım. What do you do with your true friends? Ne diyor? Samimi arkadaşlarına, gerçek arkadaşlarına ne yaparsın? Burada eğer işte deseydi ki they go cinema, işte they play guitar falan deseydi bunun cevabı C şıkkı olabilirdi. Ama değil, cevap B şıkkı olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Karşımıza diyalog sorusu çıktı. Şimdi Alex ve Barbara konuşuyorlar. Genellikle diyalog sorularında ne yapıyor? Konuşmada bir parçayı eksiltiyor, kısaltıyor, eksiltiyor. Bu eksikliği doldurmanız isteniyor verilen verilerle. Şimdi bakalım, öncelikle böyle soruları çözerken ne yapacağız? Diyaloğu okumamız gerekiyor. Ne diyor? Hi Barbara, Hi Barbara, it's me, Alex. I was ill today, so I couldn't come to school. Do you have any homework? Ne diyor? Merhaba. Telefon açarken ne diyorduk? It's me diyorduk, değil mi? That's me ya da işte ne bileyim Alex is speaking diyorduk. Bunları da bu arada hatırlatmış olduk. Konunun da tekrarını yapıyoruz bu arada. Ne diyor? I was ill today. Ben bugün hastaydım diyor. So bu yüzden I couldn't come to school. Okula gelemedim. Do you have any homework? Ödevimiz var mı diye soruyor Barbara'ya. Barbara da ne diyor? The science teacher wants us to prepare a poster about water pollution. Ne diyor? Fen öğretmenimiz water pollution neydi? Su kirliliği hakkında ne istedi? Bir poster hazırlamamızı istedi. Şimdi Alex burada bir şey söylüyor. Peşinden de could you repeat it again please? Tekrar eder misin lütfen? Burada bir şey söylüyor. Nı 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 diye bir şey söylüyor. Bla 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 diye, sonra da diyor ki tekrar eder misin lütfen? Altında da Barbara diyor ki you must prepare a poster about water pollution. Su kirliliği hakkında bir poster hazırlamalısın diyor. Demek ki burada aynı şeyi tekrar ediyorsa anlamamış olması gerekiyor, değil mi Alex'in? Anlamadım, tekrar eder misin? Could you repeat it again? Ya da bu say that again olarak da kullanılıyordu, biliyoruz arkadaşlar bunu. Şimdi bana anlamadığımı karşılayan Cümleyi cevaptan bulmak düşüyor. Şimdi bakalım A'da demiş ki I put you through to his office. Seni onun ofisine bağlayacağım. Seni onun ofisine bağlayacağım. Tekrar eder misin lütfen? Anlam kayması oluyor, mantıksız oluyor. Eğer işte Alex Barbara'yı aramış olsaydı, Barbara işte sekreteri açsaydı sizi Barbara'ya bağlıyorum derdi. O zaman cevap doğru olabilirdi ama burada böyle bir olay yok arkadaşlar. B'ye bakalım. I have another call coming through. Başka bir arama var diyor. Hani başka bir arama var, bekle gibisinden. Böyle bir şey de yok. O zaman tekrar söyler misin gibi bir cevap, bir cümlenin devamı olmazdı. O zaman bunu da eliyoruz. Bu ne diyor? I would like to ask you. Sana soracağım diyor. E zaten burada ödevi sormuş. Barbara söyledi, anlamıyor, tekrar soruyor, değil mi? Böyle bir şey de söyleyemiyoruz. Ama burada I couldn't catch that. I couldn't catch that. Catch ne demekti arkadaşlar? Yakalamak demekti. Yakalamak, değil mi? I couldn't catch that. Söylediklerini yakalayamadım. Yani söylediklerini anlayamadım. Hangi anlama geliyor burada bu de? I don't understand, değil mi? I don't understand. Söylediklerini hiç anlayamadım diyor. O zaman söylediklerini hiç anlayamadım. Tekrar eder misin lütfen diyoruz. Okay? Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. O zaman zaman kaybetmeden diğer bölüme geçelim. Buradaki soru tipimize bakıyoruz. İlk önce bizden ne istediğine bakıyoruz arkadaşlar. Yönergeyi okumamız gerekiyor. Burada bir cümle vermiş. Bu cümlede ne istediğini zaten bize soracak. Bu arada bir açıklama yapayım. Bu tarz sorular YDS İngilizcesinde de, yani üniversite YDS İngilizcesinde de çok fazla sorulan soru tiplerinden oluyor. Böyle sorularda siz genellikle duygusal cevap veriyorsunuz. Kendinize göre cevap veriyorsunuz. Ama duygusal olarak düşünmüyoruz. Bizden istenilen şeye göre cevap vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen okuyalım, anlayacaksınız zaten. One of your friends invites you to a rock concert tomorrow. You don't like rock music so much, so explain your reason honestly and refuse kindly diyor. Ne diyor? Arkadaşlarından bir tanesi, one of your friend. Arkadaşlarından bir tanesi seni rock konserine davet ediyor ama sen rock konserini sevmiyorsun. So much diyor. Çok fazla sevmiyorsun. Bu yüzden de ne diyor? Explain, açıkla ona, ifade et. Neyi ifade et? Reason, sebebini, honestly. Burada honestly'yi yuvarlak içine alıyorum çünkü dürüstçe söylemen gerekiyor. Yani sana burada bahane uydur demiyor. Dürüst olarak gerçeği söyle, gitmeyeceğini söyle arkadaşım diyor. Ondan sonra ne diyor? Refuse kindly. Onu da Kibarca reddetmen isteniliyor senden. Şimdi bakalım cevaplarda böyle bir şık var mı? A'da demiş ki sorry, kusura bakma. I'm too busy tomorrow. Yarın çok meşgulüm. I need to study for my exam. Sınavıma çalışmam gerekiyor. Şimdi normalde güzel. Kibarca reddetmiş aslında. Ama burada ne demiş arkadaşlar? Honestly. Dürüstçe. Bizden istediği şey dürüstçe, honestly reddedeceksin. Yani doğruyu söyleyeceksin. Burada demiyor ki benim sınavım var diye istemiyorum. Burada diyor ki rock müzik sevmediğim için istemiyorum diyor. O nedenle A'yı eledik. B'ye bakalım. I'd love to. İsterdim but. Ama I am not really interested in rock music. Burada güzelce ne belirtiyor? Aynı yukarıdaki ifadeyi kullanmış, değil mi? I don't like. İstemiyorum yani ilgilenmiyorum. Benim ilgi alanım değil, sevmiyorum diyor rock müziği. You should invite someone else. Başkasını diyor davet etsen olmaz mı gibisinden söylüyor. Tam yukarıdaki istenilen ifadeye uyuyor mu arkadaşlar? Değil mi? Tam olarak uyuyor. O zaman cevabımız B oluyor. Hızlıca C ve D'ye de bakalım. Ha, cool diyor. İyi, where shall we meet? İyi, nerede buluşuyoruz? İstemiyor ki niye buluşsun, değil mi? Ya da in fact aslında I am great fan of this rock band. Ben bu rock grubunun diyor büyük bir hayranıyım. Kesinlikle orada olacağım diyor. Ama böyle bir ifade de yok. Çünkü hem dürüstçe istemediğini söyleyecek hem de kibarca reddedecekti. Cevabımız B arkadaşlar. Diğer soruya geçebiliriz. Güzel. Yine karşımıza 2017-2018 LGS sorusu çıktı arkadaşlar. Önce bizden ne istediğine bir bakalım. Choose the best option to fill in the blank. Yani bizden şu blah blah'yı doldurmanızı istiyor, bulmamızı istiyor. Ne demiş? My cousin, benim kuzenim. Mary, feel worried if she is offline even for a few hours. I think she is blah blah blah. Burada if kalıbı var. Ne diyor? Eğer diyor, if ne demek? Eğer demek. Eğer diyor birkaç saat işte offline olsa, internetten uzak kalsa, online offline kelimesini çok iyi biliyorsunuz. Twitter'da online olmak, Instagram'da online olmak ya da offline olmak. Offline dışında kalmak, değil mi? Çevrim dışı olmak. Eğer birkaç saat çevrim dışı olduğunda böyle çok kötü hissediyordu, endişeleniyor diyor. Böyle hani niye ben çevrim dışıyım diyor demiş.
O da demiş ki bence böyle yaptığı için o şudur demiş, şöyledir demiş. Şimdi bakalım o şöyle ne? A'da demiş ki is a real internet addict. Internet addict ne demekti? İnternet bağımlısı. Değil mi? Çok uyuyor aslında. Ben bunu bir cepte tutayım. Kenarda beklesin. Belki daha hani tam oturan daha başka anlam var mı diye bir kontrol etmem gerekiyor. Ha, burada ne demiş? Hates demiş. Nefret eder. Social networking site. Sosyal medya sitelerinden nefret eder demiş. Nefret etse işte birkaç saat ayrı kaldığında üzülür mü, endişelenir mi? O zaman bu değil. Eledik. Ondan sonra get bored, sıkılır diyor. When she uses the internet. İnterneti kullandığında ne yapar diyor? Sıkılır diyor. Sıkılsa zaten yine endişelenmez. İfadeye uymuyor. Ne demiş? Dislike, sevmez diyor. Spending long hours on the net, İnternette uzun zaman harcamayı sevmez. Ama diyor ki birkaç saat bile bu, hani uzak dursa böyle fenalık geçirir yani çok endişelenir. O zaman cevap bu da değil. Cevabımız A şıkkı, gerçekten böyle olduğu için o internet bağımlısı olduğunu düşünüyorum ben onun demiş arkadaşlar. Çok kolay bir soru değil mi? Yani LGS'de gerçekten hani çözdüğümüzden daha da kolay sorular çıkıyor. O nedenle panik yapmayalım. Sakin bir şekilde okuyup anlamaya çalışalım soruları çözerken arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ne var burada? Yine bir konuşma diyaloğu var. On the phone ünitesine ait. Verilen şeylerden anlıyoruz bunu. Thomas ve John'un bir konuşması var. Bu konuşmada yine bla bla boşluk bırakılmış. Bu konuşmaya ne gelecek? Bunlardan hangisi gelecek diye bize sormuşlar. Şimdi ne demiş? Hello, this is Thomas. Can I talk to Peter, please? Peter'la konuşabilir miyim lütfen diyor. John telefonu açıyor tabii ki. John da orada bir şey söylüyor. Bla bla diyor. Ondan sonra diyor he is in his bedroom, odasında. Peter odasında. I will call him Peter. Ben Peter'ı çağıracağım diyor. Çağıracağım, gelecek yani odasında ben onu çağıracağım. Burada ne diyecek karşıda John Thomas'a ne demesi gerekiyor? Hani biraz bekle, hatta kal, değil mi? Ben Peter'ı çağıracağım diyor. Bunu karşılayan ne? Hang on a minute. Bir dakika bekle. Olur mu? Bir dakika bekle, odasında ben onu çağıracağım. Arayacağım, çağıracağım. Evet, cevabımız sanki bu değil mi? Bunu bir cepte tutalım. Ondan sonra bakalım, I am sorry I can't, kusura bakma yapamam. Odasında ben onu çağıracağım demeyeceğim için B şıkkını ne yaptım arkadaşlar? Eledim. C şıkkına bakıyorum. I will talk to him soon.
Ben onunla hemen konuşacağım. Onu hemen söyleyeceğim. Hayır, çağırmaz, çağıracaksa zaten ben onunla konuşacağım. Bir beklemem lazım. Bu da değil. This is Peter. Zaten bu konuşmanın en başında eğer telefonu Peter açsaydı, John açmasaydı, Thomas aramasaydı, Peter arasaydı "This is Peter" diyebilirdi. Yani burada olması gerekirdi bu ifadenin de. Bu da değil. O zaman cevabımız A şıkkı arkadaşlar. On the phone ünitesi için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Belirli kalıplar var. Ve telefonu açarken ne söylerim, kapatırken ne söylerim, birini hatta bağlarken ne söylerim. Lütfen bu kalıpları gözünüzden kaçırmayın. Tekrar edin arkadaşlar. Bir de soruda çözerken diğer şıklara da bakarsanız zaten beyninizde otomatik olarak bir tekrar oluşmuş oluyor diyorum. Diğer soruya geçiyorum. Güzel. Yine bakalım bir soru vermiş, bir yazı vermiş bana. Altında da neler var? Sorular var. Bakalım benden ne istemiş? Okumazsam anlayamam tabii ki. Güzel. One of your friends demiş. Arkadaşlarından birisi. Bir tanesi is worried about. Güzel kalıptır worried about. Is worried about his maths exam. Hani siz şimdi worried about LGS oluyorsunuz ya, yani LGS'den endişeleniyorsunuz ya, bu arkadaş da matematik sınavından endişe duymaya başlamış. You are good at maths. Demiş ki sen de matematikte iyisin. Senin notların güzel. Offer to help. Offer neydi arkadaşlar? Teklif etmek. Bunu ayrı bir konu olarak işlemiştik zaten. Sen de ona yardım etmeyi, matematiğin iyi senin, ona yardım etmeyi teklif et demiş. Şimdi bakalım nasıl teklif edeceğim. Ne demiş burada? Burada offer'ı unutmuyoruz. Matematiğimin iyi olduğunu da unutmuyoruz. Yardım edenin de ben olduğunu unutmayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Dikkatli okumamız lazım soruyu. A'da diyor ki, why don't you ask for İrem's help? Niçin İrem'in yardımını istemiyorsun? İrem'in yardımına ne dersin? She is definitely a math professor. O diyor matematik profesörü. I am sure she will help you. O sana yardım edecek zaten. Burada yardım edecek olan sensin, İrem değil. O nedenle ne yaptık? Eledik. You never do your homework. Hiç ödevlerini yapmıyorsun and you hope to get a good grade. Hep de yüksek not almayı umuyorsun diyor. I think you shouldn't be laid back. Yani ense yapma artık diyor. Yatma yani. Sen de çalış. Ya zaten burada sen ona iyilik yapmak istiyorsun, değil mi? Matematiğin iyi, yardım etmek isteyen insan da bunu söylemez. Eliyoruz arkadaşlar. C'ye bakıyorum. Don't worry. Endişelenme. I believe you will do great at the rest. Tamam, güzel. Endişelenme. Sınavdan yüksek alacağım da bunun help boyutu nerede? Burada yardım boyutu olmadığı için bunu da eliyorum. D şıkkına bakıyorum. Diyor ki you know that. Biliyorsun ki I get great scores in math exam. Matematikten yüksek not alıyorum ben diyor. Biliyorsun ki matematikten yüksek not alıyorum.
Yani benim matematiğim iyi arkadaşım. Why don't we study together? Birlikte ders çalışmaya ne dersin? Birlikte ders çalışalım mı? Tam istenilen cevap da bu arkadaşlar. Hem yardım istediğini belirtiyor, hem de teklifte bulunuyor, hem de matematikte niye olduğunu söylüyor. O zaman cevabımız D. Bir sonraki soruya geçelim. Demiş ki bu soruda if you want to find some information on the net, you should use a, tamamen kelime sorusu. Eğer demiş sen biraz netten bilgi araştırmak istersen neyi kullanman gerekir? Service provider'ı mı kullanman gerekir? Bu ne? Servis sağlayıcını mı kullanman gerekir? Hayır arkadaşlar, tabii ki. Hayır dediğinizi duyuyorum oradan. Chat room, konuşma şeylerini mi kullanmamız gerekir? Hayır arkadaşlar. Search engine, arama motorunu mu kullanıyorum araştırma yaparken, değil mi? Google, Yandex falan kullanıyorum arama yaparken. Demek ki arama motorunu kullanmam gerekiyor. Bu arada web page zaten web sayfası demek oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar size önerim, panik yapmayın. Güzelce ne? Okuduğunuzu anlamaya çalışın. Kelime çalışmayı ihmal etmeyin. Son günler deneme çözümünü de biraz artırın. Sandığınız kadar kolay değil. Her şeyin güzel olacağını düşünüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.